Bize koyunlar yapıyorlar.
Koyunlar yemek yiyorlarmış. Günaydın arkadaşlar. Bakın biz bir sürü koyun bulduk.
Bize ayaklı boyunu var. Boyunu var kafası.
Ha bak yukarıdaki, evet bak bu koçmuş oğlum, bunun boynuzu var, bak tek başına gidiyor. Onu kızdırdığın zaman boynuzuyla böyle vuruyor biliyor musun? O yüzden fazla yaklaşmayalım biz ona.
Baba. Baba.
Bak bir tanesi böyle bize bakıyor.
Baba.
Şöyle yakından alalım.
Baba. Aha bakıyor bize.
Evet bakın ne kadar büyük boynuzları var bunun.
O da yapıyorlar.
Aa, ne yapıyorlar bunlar?
O da yemek.
Yemek yemeye gelmişler.
Baba.
Ne kadar çok var değil mi Ulus?
Boyunu var kafana ayakını pat yapacaklar.
Tabii 4 tane ayakları var. Kuyruk. Aa, me diyor, merhaba diyor sana, günaydın.
Baba. Bize de koyuna.
Evet. Bak bir sürü yemek yiyorlar. Çok acıkmışlar. Evet çok acıktık diyor. Bak orada bir tane köpek var Ulus. Yukarıda. Bak orada da köpek var. O da koyunları bekliyor. Kaçmasınlar diye.
Kaçmasın.
Aha, çoban amca var ya burada. Bak çoban amca ona yardımcı oluyor.
Anne, oyuna kafana var.
Efendim.
Koyuna önce ayaklı pat yapacak.
Oo.
İnşallah düşüyorlar.
Aa, bak Ulus. Onun ayağı acımış, gördün mü oğlum? Bak. Bir tanesinin ayağı acımış.
Anne, dur babayı göstereceğiz.
Efendim oğlum. Gel bak, gel bak. O gördü zaten, gel.
Gördün mü?
Hı hı, baba da bakıyor. Bak orada ağaç bulmuşlar. Ağacı yiyorlar Ulus. Şurada. Gel. Oo, hepsi aynı yerde. Hani boynuzlu olan nereye gitti acaba? Ben boynuzlu olanı göremiyorum artık.
Burada boyunu verdi. Boyunu kafana atacak da pat yapacak olursa.
Tabii. Onu kızdırdığın zaman boynuzlarıyla vuruyor biliyor musun?
Hı hı.
Hı.
Ay, baba arabasını kaçma lazım.
Baba arabasına biniyorsun, kaçıyorsun sonra değil mi? Koçlar vurmasın diye.
Kapıyı kapattı bizi boyunu atmasın ha.
Evet bak çoban amca.
Kapalı kapını.
Çoban amcası diyor ki çok yediniz, hadi yavaş yavaş gidin buradan, başka yerde yiyin.
Kapını.
<laughs> Gördün mü? Hadi bir tane bay bay yapalım. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hadi biz koyunları sevmeye gidiyoruz. Görüşürüz.